İş dünyasında Türk demir çelik sektörünün sorunlarını konuşmayı sürdürüyoruz. Nerede kalmıştık? Teşvik sisteminde kalmıştık. Kimde kalmıştık? Doktor Veysel Yayan'da kalmıştık. Siz galiba teşvikle ilgili farklı bir görüş e, serdedeceksiniz anladığım kadarıyla.
Şimdi efendim biz teşvik istemiyoruz diyen bendim. Dolayısıyla o konu açıldı. <laughs> Evet, teşvik istemiyoruz. Nereye istemiyoruz? Bizim geleneksel olarak ürettiğimiz inşaat demiri ya da yassı ürünlere tekrar teşvik verip ilave kapasiteler yaratılmasını istemiyoruz.
Gerek yok. Peki. Bunu bir kenara ayıralım.
Ama Sayın Bakanımızın son derece ifade, e, isabetli bir şekilde ifade buyurdukları üzere bazı alanlarda teşviğe ihtiyaç var. Bu da özellikle yüksek katma değerli ürünler. Şu anda üretmeyip ithal ettiğimiz, ithal ikamesi yapmamıza imkan sağlayacak ürünler.
Örneğin birkaç kalem sayın orada.
Tabii mesela en son e, Karabük, e, Kardemir'de e, ray için ve ondan sonra lokomotif tekerleri için, Özkan Demir Çelik'te buna benzer bir takım ürünler için yatırımlar yapıldı. Yani e, ya da yine Özkan Demir Çelik'te e, bazı profiller için e, ilave yatırımlar yapıldı. Şimdi şu anda Türk çelik sektörü cevher fiyatlarının düşmesi sebebiyle, burada fiyatlarının cevher fiyatlarıyla aynı oranda düşmemiş olması sebebiyle bir rekabette güçlük çekiyor. Çünkü bizim
Çok fazla hurda kullanıyoruz çünkü.
evet, ağırlıklı üretimimiz hurdaya dayalı.
Evet. Tabii.
Bu güçlüğü yaşamamanın en önemli çıkış yollarından birisi yüksek katma değerli ürünler. Biz e, geride bıraktığımız iki ay içerisinde kuruluşlarımızı ziyaret ettik. Bu atmosferden en az etkilenen kuruluşlarımız aynı ham çelikten üretim yapıp da yüksek katma değerli olduğu için beş dolar on dolar hesabı yapmayan, tonunu yedi yüz elli dolara sekiz yüz dolara satabilen kuruluşlarımız. Onların bu hurda ya da cevher probleminden hiç e, etkilenmediklerini gördük.
Etkilenmesi söz konusu değil. Evet.
Dolayısıyla diğer kuruluşlarımızın da bu yönde bir geçiş sağlayacak, Türkiye'ye ithal edilen ürünleri ikame edebilecek, yeni ihraç kalemleri oluşturabilecek ama bunu yaparken de Dünya Ticaret Örgütü'nün dengelerini, kurallarını zorlamayacak, bizi başka ülkelerde dumping soruşturmalarıyla karşı karşıya bırakmayacak, Avrupa ile aramızdaki serbest ticaret anlaşmasını fazla da hırpalamayacak bir bütünlük içerisinde olması lazım ama Avrupa ile aramızdaki serbest ticaret anlaşması da lehimize işleyen bir anlaşma değil. Şu anda bir satıyoruz, iki onda iki alıyoruz. Yani üç milyar dolara yakın bir ithalatımız var. Bu anlaşmanın bir de bize devlet yardımları ile ilgili sıkıntıları var. Avrupalılar tek taraflı olarak istedikleri an anlaşmayı değiştiriyorlar.
E biz niye değiştirdiniz? Bir dakika görüşelim diyoruz. Hayır, görüşemeyiz çünkü siz bizi takip etmek mecburiyetindesiniz. Biz kural koyucuyuz, siz uy- uymak.
Siz <laughs> uygulamak zorundasınız.
Peki o zaman bu anlaşma olmuyor diyoruz. Evet, anlaşma değil diyorlar. Böyle bir anlaşma oluyorsa evet, bu bir garabettir.
Garabet. Evet.
Bunun mutlaka gözden geçirilmesi lazım ve bundan sonra yapılacak anlaşmalarda da bunun dikkate alınması lazım. Mesela Kore ile yapmış olduğumuz anlaşmaların aleyhimize işlediğini görüyoruz.
Öyle mi? Nasıl işliyor? Merak ediyorum.
Çelik ürünleri açısından. Şimdi şöyle oluyor.
Çünkü o anlaşmayı bayağı böyle bir kalayladılar. Aman ne güzel, şahane falan oldu dediler de o bakımdan şimdi
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu anda Japonya ile anlaşma görüşülüyor, Rusya ile anlaşma görüşülüyor. Diğer alanlarda bir takım avantajlar sağlayabilir. Ama bu ülkelerin çelik sektörleri son derece gelişmiş vaziyette. Türk çelik sektörü üzerinde muhtemel olumsuz etkilerini dikkate almak mecburiyetindeyiz. Eğer oralara çelik sektörüyle ilgili istisnalar getirmez iseniz biz buradan Japonya'ya çelik ihracatını yapmakta çok ciddi güçlükler çekeriz. Orada ifade edilmeyen bir takım tarife dışı engeller oluyor. Keza bir Koreli'ye e, Kore'de e, Türk çeliği kullanmasını sağlamanız çok zor. Değil oraya, üçüncü köprüyü yapıyorlar. Ko- Koreli e, köprüyü yapan firma Kore'den ithal edilecek getirilmesini şart koşuyor.
firma çeliği getiriyor buraya.
Son anda gelip bize işte Kore'den ithal edilecek, buna lütfen reaksiyon göstermeyin falan dönüyor. Yani Türkiye'de üretilen ürünleri bile Türkiye'den alma gibi bir gayret olmuyor ve bizim kamu idaremiz bu konuda bir hassasiyet göstermiyor.
İnanılmaz.
Dolayısıyla bu serbest ticaret anlaşmalarını yaparken de çelik sektörü üzerindeki olumsuz etkilerine de dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bizim sektörümüz bir süreç geçirdi. Bizim sektörümüz başlangıçta işte ayda bin ton yaptığı zaman bu kadar olur, daha fazlası olmaz diyen kuruluşların yılda bir buçuk milyon tona ulaştığı bir sektör oldu. beş milyon ton üreten kuruluşlarımız var. Şimdi bu gelişme çizgimizi biz devam ettireceğiz. Zaman zaman bize şu eleştiriler gelebiliyor. Denebiliyor ki efendim işte arkocaklı tesislere yatırım yapmasaydınız bugün bu cevherden bu sıkıntıları yaşamazdınız. Ama bu yatırımların yapıldığı dönemde arkocaklı tesislere yatırım yapmanın cevhere yatırım yapmaktan on misli daha ucuz olduğunu ve bizim bu arkocaklı tesislerle, ucuz yatırımlarla Türkiye'nin çelik ihtiyacını karşılayıp bir de Türkiye'nin e, ithal ihracatına katkıda bulunup milyarlarca dolarlık kaynak tahsisi sağladığımızı ve bununla bütün sektör kuruluşlarımızın çelik dışındaki alanlara yöneldiğini de göz ardı etmemeliyiz.
İhracatına.
Sektör kuruluşlarımız şimdi turizm sektöründe var, e, efendim e, sağlık sektöründe var.
Demir çelik sektörü cazip bir sektör haline geldi değil mi? Böyle görüyorum ben. Yani şimdi
Geçmişte öyleydi. Şu anda demir çelik sektörü şöyle diyeyim, Demir çelik sektörü teknolojik açısından, insan gücü açısından son derece yetişmiş bir e, konumda, kadroya sahip, teknolojiye sahip.
Kadroya sahip.
Ancak dünya konjonktüründen kaynaklanan sıkıntı var. Dünya konjonktüründen kaynaklanan sıkıntı varken biz devletten teşvikten ziyade üzerimizdeki yükleri kaldırmasını istiyoruz. Nedir bu? İşte çevre katkı payı. Daha evvel bir programınızda söylemiştim. Çevre katkı payı bizim yirmi milyon tonluk hurda ithalatımızda, yedi buçuk sekiz milyar dolarlık hurda ithalatımızda bunun yüzde yarımına tekabül ediyor.
Tekrar. Bir T R T payı var mesela.
kırk milyon dolar. T R T payı da geçenlerde açıklandı.
Evet.
sekiz yüz milyon lirası T R T payından geliyor, T R T'nin gelirinin. sekiz yüz milyon lirasının seksen milyon lirası Türk çelik sektörünün ödediği para. kırk milyon da oradan ediyor doksan milyon. Enerji fiyatlarından işte kayıp kaçaktan dolayı ödemiş olduğumuz yüzde on yedi var. Onu da bizim maliyetlerimiz içindeki enerji payına baktığınız zaman on beş yirmi dolara varıyor.
Koyarsanız
Şimdi biz bu on beş yirmi doların on dolarını elimizde tutsak bugün ihracatımızda gerileme bir yana bütün kapasitelerimizi kullanır. Biz daha fazla ihraç ederiz. Şimdi şöyle bir durum var. Kuruluş bazında bir e, sadece kendi kuruluşunu gören e, dar gözlüklü bir bakış tarzı var. Çevre Bakanlığı bizden aldığı kırk milyon e, dolara kilitlenmiş, onu bırakmak istemiyor.
hesabını yapıyor. Gerisine bakmıyor. Evet, evet.
Haksız olduğunu biliyor. Başka sektörlerden almıyor çünkü. Hiçbir mantığı yok. Dünyanın hiçbir ülkesinde buna benzer bir şey yok. E, T R T o alacağı paraya bakıyor. Ama bir yukarıdan bir iradenin bütün bunlara bakıp bu paralar size geliyor, bu Türkiye'nin aleyhine demesi lazım.
Yanlış bu kardeşim demesi lazım. Aynen, aynen.
O iradenin müdahale etmemesinin eksikliğini yaşıyoruz ve Türkiye'nin içi boşalıyor, enerjisi boşalıyor. Biz önümüzdeki iki bin yirmi üç yılına e, üretimimizi elli milyon tona çıkarma yönünde, ihracatımızı iki misline katlama yönünde ilerleme arzusu içindeyken ve buna inanmışken, buna kilitlenmişken bir de bakıyoruz ki ihracatımızda iki milyon ton gerileme olmuş, ilerleme olması bir yana. Zaman geçmiş değil, hala imkan var.
Evet, peki.
Bu konuda inisiyatif kullanılmasını bekliyoruz.
Peki, Uğur Bey sizinle devam edeceğiz ama neyle devam edeceğiz? Ee, işte önümüzde büyük bir tehlike olarak bekleyen serbest ticaret anlaşmaları var. Daha doğrusu genel adıyla transatlantik görüşmeleri devam ediyor şu anda ve Türkiye beş altı yıldır devam eden bu sürecin hep dışında kaldı. Şimdi yavaş yavaş müdahil olmaya çalışıyor. Mesela Japonya ile serbest ticaret anlaşması imzalanması için bir adım atıldı ama çok geç bir adım. beş yıl sonra ayağa kalkan bir e, iradeden bahsediyoruz. Amerika ile böylesi bir şey çok zor. Biraz önce Namık Bey reklam arasında söyledi. Çünkü Amerikan Kongresi'nde, Senatosu'nda Türkiye karşıtı bir lobi Türkiye ile bu anlaşmanın imzalanmasından yana değil. Peki nasıl yapacağız, nasıl aşacağız sorunu? Yani serbest ticaret anlaşması imzalayamazsak ne olacak? Biraz önce izah ettiğim tablodan geriye doğru gidişi aynı hızlarla merdivenleri inecek miyiz acaba?
Şimdi serbest ticaret anlaşması şeyimiz bizim maceramız aslında şeyde biraz bahsetti Veysel Bey de doksan yedide işte A K Ç T anlaşmasını imzaladık.
Çok eski diyorsunuz.
Şimdi şeye geleceğim. Yani çeliğin önemi Avrupa'nın Avrupa Birliği'nin oluşmasındaki üç sac ayağından birinin sebebi A K Ç T'dir. İşte doksan yedide imzaladık.
Evet.
O günden bugüne bize ne faydası oldu diye sorarsanız açıkçası ben çok bir faydasını görmedim. Şu oldu, tam aksine Avrupalılara çok ciddi bir fayda sağladık. Çünkü biz onlara daha kapalı bir pazarı açtık sonuna kadar. Ama o tarafta zaten herkese olan açık bir pazarda rekabetimizi sürdürdük.
Evet.
Şimdi bunu sorgulamaya başladık. Aynı şekilde bu bahsettiğiniz Transatlantik Antlaşması ile ilgili de tabii irdelenmesi gereken şeyler var ama bence yani kimle yaptığımızdan çok yapacağımızın sonucunun ne olduğunu bir baştan iyi tespit etmek lazım.
Ziyade
Bir taraftan Ukrayna ile mesela aynı zamanda görüşüyoruz. Ama Ukrayna ile çelik özelinde bahsettiğinizde bize en ufak bir faydası olacağını şu anda söylemek mümkün değil. Aynı şekilde Kore'de vardı. Bir taraftan da bakıldığında biz yaklaşık on küsur senedir Cezayir'in kapısını sürekli aşındırıyoruz. Çünkü Avrupa topluluğu imzaladı, biz niye imzalamıyoruz diye. Adamlar inatla hiç şey yapmıyorlar bile.
hiç oralı değiller.
Yani kulaklarını bile çevirmiyorlar bu konuya. Ama oradan bir başka şeye gelmek istiyorum. Yani bir taraftan teşvik diyoruz ki teşvik biraz yanlış anlaşıldı. Ben teşvikten kastım hani o gerçek anlamda sübvansiyondu. Teşvik değişik anlamlarda elbette verilmeli ama bizim asıl hedeflediğimiz teşvikten kastımız bizim gerçekten şeyimizin, durumumuzun iyi tespit edilip bugünkü konumumuzu veya o büyümeyi sürdürebilecek şartların hazırlanabilmesi veya tutulabilmesi.
Evet.
Evet. Gönül isterdi ki hani bazen çok eleştiriler alıyoruz. Niye? İşte çok ithalat var sektörde, ham maddesini yurt dışından getiriyor, cari açığa sebep oluyor, ihracat katkısı fazla değil, katma değeri düşük vesaire gibi. Ama gönül isterdi ki şu TANAP projesinde Türk çeliği kullanılmış olsaydı da orada kullanılan bir milyon iki yüz bin ton çelik için biz üç yüz dolardan ham madde ithal etseydik.
Türk borusu kullanılsın tabii.
Çünkü şu anda altı yüz dolardan, yani onun iki misli meblağ Çin'den geliyor çelik. Türkiye'de daha çok proje var. Nitekim işte Putin de geldi açıkladı. Yeni bir projeden daha bahsediyoruz. E bu doğalgaz buraya sadece büyük boruyla gelmiyor. Ondan sonra onun dağılması var. Burada hep çelik borular kullanılıyor.
Evet.
E biz Çin'den getirmeyi sürdürdükçe kulağa hoş geliyor, ucuza ithal ediyormuşuz gibi ama baktığınızda bir, cari açığınız ikiye katlanıyor o anlamda.
Tabii.
İki, özellikle bazı sektörler, bizim çeliğimizi kullanan sektörler bunu savunuyorlar. Çelik ucuz gelsin diye. Fakat şunu göz ardı ediyorlar. Bugün çeliği ucuz alırsınız. Yarın o ürettiğiniz eşya daha ucuza gelmeye kalkar. Gene aynı orijinden. O zaman siz artık sektörden, üretimden, endüstriden, sanayiden veya sürdürülebilir büyümeden bahsedemezsiniz.
Her şeyden kopmuş olursunuz tabii. Evet.
Özellikle önce temelini iyi korumak lazım ki onun üzerine inşa edeceğiniz diğer unsurları daha sağlıklı, sürdürülebilir büyümesine sebep olasınız.
Hale getirin. Peki. Namık Bey, gelen birkaç soru var. Hem onları yanıtlamanızı isteyeceğim. Bu arada e, aynı bahis üzerinden gidebiliriz. Doktor Osman Ekmekçi diyor ki, Emtia fiyatları düşerken demir çelik fiyatlarının yönü ne olur diyor. Yatırımcılar, çünkü demir çelik sektörüne yatırım yapmayı planlayan izleyicilerimiz var. Onların merakı, e, merak duydukları konuların başında geliyor. Bir de bir, bir tweet daha vardı. Aşağıda kaldı birazdan. Cengiz Serbest diyor ki sınırları kapatalım. Demir çelik bize lazım. Aç yaşasa da onlar yaşasın diyor. Dışarıda rekabet şansı yok, içeride besleyelim diyor. Yani ithalatı mümkün olduğu kadar kısalım anlamında söylüyor. Biraz önce Uğur Bey'in söylediği işte Çin'den çelik boru ithalatı da dahil olmak üzere mesela en azından bunları önleyelim. Hani ham madde ithalatını önleyemiyoruz çünkü ham maddeye bağımlıyız. Orada sorun yok. Mecburen ithal etmek durumundayız. Çünkü yeterince cevher üretemiyoruz. O sebeple onu engelleyemeyiz ama tarife dışı engeller koyarak en azından ya da kendi üretimimizi, yani Çin'den boru ithal etmek yerine yerli üreticinin bunu çok rahat yapabileceğini düşünerek yerli üreticiye bir avantaj olarak sunmak gerekirken bu yapılamıyor. Neden?
Şimdi efendim birinci sorudan başlayalım. Emtia fiyatları düşerken çelik fiyatları nasıl bir seyir gösterecek de zaten ister istemez uyum sağlıyor. Dünyadaki düşmelerin aynısını Türkiye'de devam ettiriyoruz. Ediyor zaten, elde değil. Dünyaya e, eki şey yönünden tam entegre olmuş global bir sektörümüz var bizim.
Evet.
Şimdi e, bundan bir buçuk ay önce falan hatırladığım kadarıyla bin beş yüz T L'den iç piyasada çelik satılırken bazı ürünlerimiz, bugün bu ürünlerimizi bin üç yüz liranın altında satıyoruz. Yani önemli bir gerileme olmuş.
Evet.
Ve e, daha da evet bu gidiş devam ederse geriler ve şu netice çıkar.
Ve daha da gerilecek gibi gözüküyor.
Zaten e, biraz evvelki söylediklerim şeyde de işte sekizinciden dokuzunculuğa belki onunculuğa düşmek demek. Pazarlarımızdaki, ihracat pazarlarımızda yüzde dört buçuklar bir önceki sene yüzde altılar civarındaki düşmesi demek. Bu düşüşler devam ettiği zaman ne olacak? Tesisler mal satamayınca üretmenin anlamı olmayacağı için o zaman tesisleri kapatmak. En iyimser haliyle üretimi kısmak. Bu ne demektir? Bu şeyleri de işçilerin de e, işsizler ordusuna ilave olması demek olur.
Evet. Bir şekilde.
Yani bunu ben e, bir e, durum tespiti için söylüyorum. İşte bir baskı olsun diye söyleyeyim. Durum tespiti bu. Bunu herkes değerlendirmesi lazım. Şimdi e, buradaki ithalatın kısılması, ben e, aslen aslında buna karşıyım. Bunun mücadelesini veririz. İthalatın minimuma inmesi, ihracatın maksimuma çıkması, üretimin maksimum seviyelere çıkmasıyla ilgili gerekli olan mücadeleleri vermeye her zaman hazırız. Zaten bunları da yapıyoruz, çalışıyoruz.
Evet.
Ama dünya ticaret kuralları çerçevesi içinde Bunların oluşması lazım. Eğer bunun dışına çıkılırsa o zaman kanunsuz bir dünya gibi bir şey olur ticarette, dünya ticaretinde. O zaman herkes zararını görür bunu.
Tabii şimdi biraz önce Uğur Bey'in söylediği gibi eğer devlet gerekli sübvansiyonları uygulamış olsaydı, Veysel Bey'in sözünü ettiği T R T payı, kaynak kullanımı destekleme fonu, çevre fonu gibi payları üreticinin üzerinden kaldırırsanız zaten üretim maliyeti düşecek. Üretim maliyeti düşünce Çin'den boru getirmek zorunda kalmayacaksınız. Yani bugün bile bunu yapmak mümkün ama işte dediğiniz gibi her bakanlık kendi e, durumunu ve pozisyonunu düşünerek hareket ediyor.
Evet, e, dediğiniz çok doğru. Arkadaşlarım doğru şeyler söylüyorlar. Enerjide de aynı zamanda büyük bir miktarda vergi var. Yani şimdi biz vergi var. Nasıl faydası olur ülkeye? Alır, kullanır, ihraç eder isen, tüketir isen bir faydası olur. Oradan o vergiyi kazanır.
Tabii.
Eğer sen bunu alamayacak duruma geldiysen, üretemeyecek duruma geldiysen, yani e, enerjiyi alamıyorsan o zaman devlete ne faydası var bunun? Hiçbir faydası yok. Tam tersine zararı var. Yani o zaman nasıl bir zarar var? İşte ihracatın daralıyor. Önemli bir zarar.
Evet.
Tabii burada şu noktaya da dikkat etmek lazım.
Peki son bir dakika bir reklama gideceğiz.
Tamam.
Sonra kalan çok az bir süremiz var, onu kullanacağız.
Tamam. Kısa bir şey söyleyeceğim zaten. Bir de dahilde işleme rejimi çerçevesi, bütün konuşmaların dahilde işleme rejimi çerçevesi içinde yapılacak olan ihracatlarda ithal ettikleri, edecekleri ürünlerin tamamı, yarı mamullerin tamamı sıfır gümrüklüdür. Buna hiçbir zararı yoktur. Yani e, şöyle bir söylem geliştiriyorlar, ihracatımız olacak. Yok efendim, ihracata hiçbir zararı yok bunun. Yani şimdiki uygulama hiçbir zararı yoktur. Ama onu gösterip öbür taraftan iç piyasaya gümrüksüz mal getirip ya da çok düşük durumlarda mal getirip, dumpingli malı getirip ülkenin, evet zaten Avrupa'da serbest ticaret anlaşması yaptığımız ülkelerde zaten sıfır gümrükle mal geliyor.
İç piyasayı zayıflatıyorlar.
O da serbest. İç piyasada da kullanabilirsin evet. Sen bunu. Rahatlıkla kullanırsın.
Evet, peki. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir araya gideceğiz. Aranın ardından galiba üç dakika kadar bir zamanımız olacak. Onu da Türk Hür Teşebbüsü'nün temsilcisi olarak Uğur Bey'e vereceğim. Öyle noktalayacağız. Kısa bir ara.
Dünya piyasalarına açılan kapınız G C M Forex sunar.
Dünya piyasalarına açılan kapınız G C M Forex sundu.
Borsa İstanbul'da ikinci seans açılırken Hande Demirel'le piyasa hattı.
Piyasa hattına hoş geldiniz. Başlamadan gelin birlikte rakamlara bakalım.
Bloomberg H T araştırma masasından Güzem Yılmaz, yurt içi.
Daha düşük montanlı işlemlerle daha yüksek fiyat hareketleri olabiliyor.
Londra bürosundan Eren Sağırsa yurt dışı piyasalara yönelik son bilgileri ve verileri grafikler eşliğinde aktarıyor.
Zaten Avrupa'nın gözü bugün Amerika'dan gelecek önemli verilerde demiştik.
Hande Demirel piyasa oyuncularıyla gelen verileri yorumluyor, şirket C E O'ları ve sektör analistleriyle bilançolar, yatırım planları ve stratejiler üzerine konuşuyor. Piyasa hattı hafta içi her gün saat on dörtte Bloomberg H T'de.
İş dünyasında Türk demir çelik sektörünü konuşmayı sürdürüyoruz. Geldiğimiz nokta itibariyle tablo aslında hakikaten kritik, kritik bir noktaya doğru evriliyor. Dolayısıyla üzerinde düşünüp taşınılması gereken bir aşamadayız. Son sözü, son üç dakikamız Uğur Bey'e vereceğim. Bir özet yapın. Peki bu girdaptan nasıl çıkarız?
Şimdi son otuz senedir Türkiye dediğim gibi uluslararası arenada çok ciddi bir rekabet sınavı verdi. iki yüzden fazlaya ülkeye ihracat yaptı ve hep dik durdu ve büyümesini de sürdürebildi. Ama bu sene bence çok ciddi bir e, döneme giriyoruz. Çünkü iki bin yılının başında Çin piyasaya çıktı, yapısal bir değişim geçirdi dünya ve Çin'in talep ettiği bir dönemi yaşadık biz bu son on senedir, on beş senedir. Şimdi bana göre bundan sonra Çin'in asıl arz edeceği bir döneme giriyoruz ki bu çok daha kritik, özellikle de çelik sektörü açısından.
Evet.
E ne yapmanız lazım? Öncelikle bir kere varlığınızı ciddi anlamda koruyabilmeniz lazım ki o sürdürebilmeyi düşündüğünüz büyümeyi bir sonraki safhada gerçekleştirebilirsiniz. E o zaman da sizin rekabet gücünüzün yerinde olması lazım. Yani rekabetinizi olumsuz etkileyen unsurların bir kere ortadan kaldırılması lazım. İkincisi, haksız rekabete karşı mutlaka mutlaka bir kalkanınızın olması lazım. Yoksa siz defansınızı açarsanız sürekli gol yersiniz ki şu anda biz açıkçası o durumdayız. Sürekli gol yemekle meşgulüz. Bunu nasıl çıkartacağız ve tekrar atağa nasıl geçeceğiz? Bence onun üzerine bir iyi şey yapmamız lazım, düşünülmesi.
Tabii şu anda yediğimiz goller var.
Var.
Yani iki bin on dört iki bin on beşte.
Çok ciddi anlamda goller var.
Evet.
Yani bakın TANAP yönetimi bizi gerçekten çok fazla destekledi. Hükümet nezdinde bakanlıklar olsun çok ciddi destekler aldık. Ama bir noktaya kadar gidebiliyoruz çünkü karşımızdaki rakip devleti arkasına almış.
Orada tıkanıyor.
Bütün şeyleri, unsurlarıyla önce bizim boru üreticilerimizi bir dövdüler. Onlar ona rağmen büyük bir fedakarlıkla işi aldılar. Ama ne yaptılar? Mecburen gidip çeliğin içinden alıyor çünkü benden alma şansı yok. Biz buna rağmen dedik ki yok, biz zararını da katlanacağız. Bu golü yemeye de razıyız ama kanıtlayacağız ki bu çelik burada üretilir. Bundan sonra gelecek projelere en azından o şeyi sağlayabilmek adına. E, rekabetinizi korumak için maliyetinizin düşük olması lazım. Çelik sektörü çok ciddi bir sermaye içeren sektördür. Şimdi ithalat yapıyoruz, ham maddemiz yok çünkü bu ülke fakir ham madde açısından.
Evet.
Başımızda K K D F denen yani şey kaynak kullanımı destekleme fonu.
Kaynak kullanımı destekleme fonu,
Bu mesela bizi çok ciddi engelliyor. Şeyin Veysel Bey'in bahsettiği o ilave getiren T R T payı olsun, işte çevre katkı fonu olsun vesaire vesaire.
T R T payı.
Ama bundan öte bence ilk etapta yapılması gereken şey bizim haksız rekabete karşı o alacağımız darbeleri engelleyecek mutlaka bir takım önlemlerin alınması gerekiyor. Bir sonraki aşamada da uluslararası arenada biz o eski rekabet gücümüzü veya karşımızda farklı unsurları kullanarak bizle rekabet edenlere karşı neler yapabiliriz? Onları düşünmemiz lazım.
Peki.
Bakın dünya ikiye bölünecek bana göre. Ee, korumacılık gittikçe artıyor. Bölgesel ticaret bundan sonra daha artacak. O global ticaret gittikçe yavaşlıyor ama iki bölge, birisi kendini koruyan pazarlar, diğeri de Çin'in, Rusya'nın gibi ülkelerin agresif olup domine ettiği pazarlar haline dönüşecek.
Agresif pazarlar.
İşte biz bu yeni dünya düzenine göre düşünmeliyiz ve pozisyonumuzu iyi belirlemeliyiz.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok iyi özetlediniz. Çok teşekkürler Namık Ekinci. Çok teşekkürler Uğur Dalbeler. Çok teşekkürler Doktor Veysel Yayan geldiğiniz için. İş dünyasında Türk demir çelik sektörünü konuşmaya çalıştık. Her şeyi tabii ki konuşmamız mümkün değil ama en azından öne çıkan başlıklar halinde Türk demir çelik sektörünün nasıl daha iyi bir noktaya gelebileceğini anlatmaya dilimizin el verdiğince çalıştık. Bir sonraki İş Dünyası programında görüşmek üzere.